Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du feya ibadallah, أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال هذا الدين ظاهرا على كل من ناوأه ولا يضره من خالفه أو فارقه. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Okuduğum hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: İslam dini kendisine düşmanlık besleyenlere üstün olmaya devam edecektir. İslam'a karşı olanlar ve onu terk edenler ise ona asla zarar veremeyeceklerdir. Aziz müminler, Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği en büyük nimet İslam'dır. İslam, Hazreti Adem'le başlayan, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile kemale eren, Allah'ın razı olduğu tek dindir. İslam, insanlığın hidayet ve iyiliği, yeryüzünün imar ve ıslahı için gönderilen rahmet ve merhamet dinidir. Akıllara rehberlik eden, ruhlara huzur veren, kalpleri sükunete erdiren ilim, hikmet ve irfan dinidir. Yaratılışımızın gayesini öğreten, dünya ve ahiret dengesini nasıl kuracağımızı bildiren hayat dinidir.
Kıymetli Müslümanlar, cahiliye döneminin bütün karanlıklarını aydınlığa çeviren İslam'dır. Diri diri toprağa gömülen kız çocukları İslam'la hayat bulmuştur. Kadınlar hak ettikleri gerçek saygınlığa İslam'la kavuşmuştur. Ezilen, hor görülen, hak ve hukuku çiğnenen mazlumlar İslam'la özgürlüklerine kavuşmuştur. İnne ekramekum indallahi etkakum. Allah katında en değerli olanınız ona karşı sorumluluklarını hakkıyla yerine getirenlerinizdir. Ayetinde de ifade edildiği üzere üstünlüğün ırk ve cinsiyette, makam ve servette, şan ve şöhrette değil, takvada olduğunu bütün dünyaya İslam ilan etmiştir. Yalana, aldatmaya ve hileye bulaşmadan, fırsatçılık, stokçuluk ve kara borsacılık yapmadan, kul ve kamu hakkına girmeden helal kazanç elde etmenin yollarını insanlığa İslam haber vermiştir. Anne ve babaya hürmet etmeyi, ailemize gereken ilgi ve alakayı göstermeyi, akraba ve komşularımızın hakkını gözetmeyi, iyilik ve hayırda yarışmayı bizlere İslam öğretmiştir. Değerli müminler, ne hazindir ki insani değerlerin ve ahlaki erdemlerin örselendiği, küresel kötülüklerin her geçen gün dünyayı yaşanmaz hale getirdiği dönemlerden geçiyoruz. Maalesef Müslümanlar da yaşanan bu olumsuzluklara çare üretmek yerine popüler kültürün etkisiyle kimliklerine yabancılaşıyorlar. Bütün bu sıkıntılar bizi asla umutsuzluğa düşürmemeli. Aksine İslam'ın hayat veren ilkelerini bütün insanlıkla buluşturmak için maddi ve manevi alanda daha fazla çalışmaya teşvik etmelidir. Allah'ın vaadi odur ki, insana ancak çalıştığının karşılığı vardır. Çalışmasının karşılığı da kendisine gösterilecektir. Aziz Müslümanlar, İslam bizim dünümüz, bugünümüz ve yarınımızdır. İslam bizim varlık sebebimizdir. Biz onunla şeref bulur, onunla yüceliriz. O halde İslam'ı istediğimiz gibi değil, Yüce Rabbimizin emrettiği, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi yaşamaya gayret gösterelim. Giyimden kuşama, yemeden içmeye, alışverişten ticarete, aile hayatından akraba ve komşuluk ilişkilerine, hasılı hayatın her alanına ve her alanına hayatın imanımız, ibadetlerimiz, giyimden kuşama, yemeden içmeye, alışverişten ticarete, aile hayatından akraba ve komşuluk ilişkilerine, hasılı hayatın her alanına ve her alanına İslami değerleri aktaralım. İmanımız, ibadetlerimiz ve güzel ahlakımızla insanların örnek alabileceği iyi ve hayırlı bir Müslüman olmaya gayret gösterelim. Bize bakan İslam'ın güzelliklerini bizde görsün ve İslam'ı sevsin. İslam'ı öyle güzel ve öyle doğru yaşayalım. Olduğumuz gibi görünüp göründüğümüz gibi olalım ki bizi öldürmeye gelen bizde dirilsin. Unutmayalım ki bizim vesilemizle bir insanın İslam'a muhabbet beslemesi, hidayete erip onu en güzel şekilde yaşamaya başlaması dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Hutbemi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde bize bıraktığı şu vasiyetiyle tamamlıyorum. Size iki şey bıraktım. Bunlara sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahu azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi ve İslam alemini her türlü tehlikelerden koru. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla. Muhakkak ki sen bağışlayan ve esirgeyensin. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız.